Bu perspektiften baktığımız zaman sizlere şu tezleri sunacağım. Tez 7. Pedagojik ilkeler hadise dayalı öğrenmenin, eğitim ve öğretimin temeli olarak kullanılabilir. Nedir bu pedagojik ilkeler? Neyi kastediyorum? Kitabımda geniş bir şekilde bunları açıklıyorum. Burada kısaca geçeyim. Birincisi Kur'an ve geniş bir uzlaşıya dayanan sünnet ile uygunluk. Yani biz hadisleri hem seçerken, bu büyük hadis külliyatından hem seçerken, hem tercüme ederken, hem de herhangi bir eğitim sürecinde bir ders malzemesi olarak kullanırken bu özellikle Hanefi fıkıhçılarının en azından bir kısmının gelenekte sürekli olarak vurguladıkları bu kriter, yani Kur'an'a ve sünnete uygunluk ilkesi. Buna dikkat etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bu bir hadis bilimiyle veya ilahiyatla ilgili diyelim, ilahiyat bilimiyle ilgili bir prensip. İkincisi bütünlük, bütünlükçü bir bakış açısı. Yani hadisleri tek tek genelden ve bütünlükten kopararak incelemek ve anlamak yerine o tek tek ele alınan hadisleri büyük bir resmin içerisinde yerleştirme becerisi. Yani genel ve bütünlükçü bir bakış açısıyla onları hem anlama ve hem de onlardan anlam üretme çabası, prensibi. Üçüncüsü ise çok anlamlılığı, yani müphemliği kabullenme. Bu şu demek, aynı bazı Kur'an metinlerinde, ayetlerinde olduğu gibi hadislerde de tek bir anlam var olduğunu düşünmek bizi yanlış bir sonuca götürebilir. Pekala birçok anlam var olabilir veya birçok yorum yapılabilir. Bu birçok anlam ve birçok yoruma açık oldukları hadislerin, hadis metinlerinin bunu kabullenerek, bu kabule dayanarak hadislerin tercüme edilmesi, kullanılması, derslerde üzerlerine yorumlar yapılması demek bu.
Dini çoğulculuk prensibi veya kriteri, bu şu demek, hepimizin bildiği gibi hadislerin az sayılmayacak miktarda hadislerde bir başka mezhebi, yani bu itikadi bir mezhep olabilir ya da ameli bir mezhep olabilir ya da bir başka grubu veya bir başka etnik kimliği ya da bir başka dili veya farklı bir grubu, grupla ilgili olumsuz betimlemelerin olduğu hadisler var. Bunları biliyoruz. Hadis rivayetleri var. Burada bu prensip şunu demek istiyor. Hadisleri seçerken, tercüme ederken, derslerde uygularken ve anlamlandırırken, anlamlarken bunları dar çerçeveli, tek okuyuşlu, tek yorumlu, tek merkezli ve tek doğrucu bir bakış açısından değil, çoğulcu bir bakış açısıyla bunların farklı şekillerde anlamanın mümkün olduğu ve farklı anlayan görüşlerin, mezheplerin ya da grupların da haklı olabileceklerini kabul etmek. Bir sonraki prensip, bunu Türkçeleştirirken bayağı zorlandım. Elementarisierung deniyor buna. Yani bu hadislerdeki hem dilsel hem içerik bakımından hadislerin hem dil ve hem içerik bakımından hem de orada ortaya konan olgu bakımından öğrencinin anlayabileceği bir düzeye çekilmesi, bir seviyeye indirecek şekilde kolaylaştırılması. Yani bir öğrenci hadis metnini okuduğu zaman onu orada geçen dili ve içeriği ve orada geçen olayı, neyse o anlatılan olay, onu anlayabilecek bir şekilde ifade etmek. Bir sonraki prensip korelasyon. Bu şu demek, yani hadislerdeki verilen bilgi ile, anlatılan olay ile çocukların bugünkü deneyimlemeleri, yaşam ve hayat gerçekliği arasında bir bağ kurma. Yani bir hadisi biz derste anlatırken, kullanırken onu yani yukarıdan inmiş herhangi bir sebebi, hikmeti, bir gerekçesi olmayan bir olgu olarak değil, bugünkü öğrencinin herhangi bir ilgisini, alakasını, düşüncesini, duygusunu kendisinde bulduğu bir şekilde getirmek demek. Ve bir sonraki bağlamlaştırma, bu da yani hadislerde geçen birçok ögeler 7. 8. 9. yüzyıldaki dilin ve o günkü kültürün ögelerini taşıyor. Yani çok basit bir örnek, hepimizin bildiği gibi misvak örneği ya da Ramazan'ın başlangıcını ve sonunu tespit etmede hilalin gözlemlenmesi olayı. Bunları, yani bu iki örnek sadece, bu örneklerde olduğu gibi burada asıl mesele ne? Söz konusu olan bir alet mi? Yoksa söz konusu olan burada mesela misvakta olduğu gibi diş sağlığı mı? Hilal konusunda olduğu gibi aslında Ramazan'ın tespit edilmesi mi? Yoksa burada gidip gözlemlemek mi söz konusu olan? Yani bağlamlaştırma demek o günkü ilkeyi bugüne taşıyabilmek. Araçları değil, ilkeyi bugüne taşıyabilmek. Prensibi bugüne taşıyabilmek, anlamı bugüne taşıyabilmek demek. Ve son olarak cinsiyet ve farklılık eşitliği. Burada şunu kastediyoruz. Cinsiyet belli burada, yani kadın erkek, hadislerin dilinde kadınları rahatsız edebilecek ögelerin bulunduğu varsayımından bazılarında, bazı rivayetlerde yola çıkarak bunların yani ontolojik olarak kadın ve erkeğin Cenab-ı Allah nezdinde ve nazarında eşit kişiler olduğu ilkesini burada uymak. Farklılık derken de burada aslında çok farklı mezheplerin yine aynı şekilde çok farklı dini, ahlaki düşüncenin, grupların, varlıklarının farkındalığını bilerek, kabul ederek yola çıkma. Aslında bir iki prensip daha var. Onları buraya almadım. Onları da kısaca söyleyeyim. Birincisi, hadisleri ders ortamlarında incelerken, okurken ve yorumlarken onların birer kanun, birer norm gibi anlaşılması yerine, ki bu fıkıhçı için hadislerin birer kanun koyma, hüküm verme malzemesi olması son derece doğal. Onlar hukukçu, onlar fukaha, fukahanın çalışma tarzı ve kullandığı dil Bir din eğitimcisinin çalışma tarzı, metodu ve kullandığı dil ile aynı olamaz. Bir din eğitimcisi hadisleri bir kural koyma, bir hüküm verme ya da bir norm üretme amacıyla kullanmaz. Onları tam tersine öğrencinin bilişsel, duygusal gelişimini geliştirmek ve ona örnekler sunmak ve ona bir takım bu örneklerden yola çıkarak karşılaşabileceği, hayatta karşılaşabileceği zorluklarla baş etme becerisi kazandırmak. Ve son olarak da aslında hadisler için değil, bütün eğitim için geçerli bu. Hadis dersi için de geçerli. Burada eğitimin ve öğretimin amacı aslında özgün düşünebilen, kendine yeterli, kendi beceri, bilgi ve becerini geliştirebilen ve yorumlayabilen bir öğrenci profili üretmek.